İlk maçınız sanırım.
İki.
İkinci mi?
Gökçebey'in ilk maçı.
Kaza bela istemiyorum. Arkadaşlarınıza sakatlık olmasın. Mücadeleniz toplu olsun. Bana değil, arkadaşlarınıza değil. Çok fazla itiraz istemiyorum. Dışarı açın, dışarı açın, teknik teslim olun.
Zonguldak'ta oynanan U on üç Ligi maçında hakem Ayşenur Demirhan, Gökçebeyspor'un on üç yaşındaki futbolcusu Erdem Uslu'nun ayakkabısının bağcıklarının çözüldüğünü fark edince maçı durdurup ayakkabıları kendisi bağladı. Bu hareketin üzerine hakem DEMİRHAN'A TRİBÜNDEN ALKIŞ GELDİ. Zonguldak U on üç Ligi'nde Gökçebeyspor'la Devrek Belediyespor hafta sonu Gökçebey sahasında karşılaştı. Maçın hakemi Ayşenur Demirhan yaptığı davranışla izleyenlerden alkış aldı.
Başarılar. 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 Gel. Başarılar. Kaptan sonra yanıma gelsin. Kulübelere gidin. Başarılar.
Maçın ilk yarısında Gökçebeysporlu on üç yaşındaki Gökçebeysporlu futbolcu Erdem Uslu'nun ayakkabılarının bağı çözüldü. Durumu fark eden orta hakem Ayşenur Demirhan müsabakayı durdurarak yanına gittiği oyuncunun ayakkabısının bağcıklarını bağladı. Hakem Demirhan bu davranışıyla tribünlerden büyük alkış aldı. Müsabaka ise Gökçebeyspor'un iki sıfır üstünlüğüyle sona erdi.
Ama girmiyorsun ki. Bak Umut girdi, İbo girdi, sen giremedin daha.